Arkadaşlar şimdi bunun aynısı vardı. Bir kargo geldi. Birkaç kutu. Ben birisini açtım kutunun. İçinden bir şeyler çıktı. Yani size olsun. Sevenler var mı? Yorumlarda yazın, göstereceğim birazdan. Ve böyle bir şey çıktı. Ben bunu kayıtladım. Yani şey yaptım, çizdim. Aynısını diye kayboldu. beş on beş böyle yazmıştı. Şu görüyor musunuz? Şu galiba bir on dokuz. Hı, bir tane de on dokuz şeyi var. Böyle. Bir de böyle şey vardı. Ben bunun şeyini yaptım. Burası boyalıydı. Ben boyadım. Ee, içinden çıkanlar da şu listeyi şöyle bırakalım. İçinden çıkanlar da böyle bütün bütün e, oyuncak. Böyle böyle e, güzel on dokuz tane bebek var. Arı var. Bu var. Bir tane de arı. Arı, maymun, tavşan, örgüden. Böyle böyle. Çiçek sepetinden geldi. Ve çiçek sepetine çok teşekkür ediyorum. Küçük bir tanecik. Tane şey var. Ve yorumlarda yazın en beğendiğiniz hangisi diye. Şimdi videomuz birazdan bitecek. Bakın çok tüylü der ve bakın. Oh, ve bakın şöyle çok tatlılar gerçekten hepsi. Şöyle bir de üstten göstereyim. Çok fazla. Bazıları açtığımda küçücük de kayboldu. Şöyle. Şöyle şöyle. Maymun. Böyle arı. Bir de pembe pancar falan çıktı içinden. Şöyle altında da mini mouse var. Deve var. Kurbağa var. Bir tane de ikizler galiba bunlar. Diğeri nerede? Diğeri kayboldu galiba. Heh. İkiz galiba. Birini göstermiştim. İkiz olduğunu bilmiyordum.
Ve az önce yere vurdum. Ve bakın arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Gerçekten. Vay canına. Abone olmayı unutmayın. Woo! Abone olun. Çıptıs çıptıs çıptıs. Çıptıs çıptıs çıptıs. Bu arada odam böyle. Biraz dolu bir oda. Şöyle ranzalı bir oda. Bye bye. Çizgi filmimiz bitti.